Metinleri bu şekilde biçimlendirdikten sonra sevgili arkadaşlar, e, paragraf başlıklarına bakalım. Diğer bir etiket biçimimiz paragraf başlıkları. Şimdi paragraf başlıkları web tarayıcısında büyük boyutta gösterilir ve altı tane arkadaşlar paragraf başlık tipimiz bulunmaktadır. E, bunlar sırasıyla arkadaşlar e, yazı boyutlarını, yani başlıkların boyutlarını değiştirir. Bu başlıklar H bir ve H altı etiketleridir. Yani H bir, H iki, H üç, H dört, beş ve altı. H bir en büyük başlık etiketimizdir. H altı ise en küçük başlık etiketimizdir. Biraz sonra bunlarla ilgili arkadaşlar ne yapacağız? Uygulama yapacağız. Bakın burada e, uygulamamıza ait bir çıktı yer almaktadır. İşte H bir birinci seviye başlık kapanış etiketi. H iki, üç, dört, beş şeklinde yazdığımızda başlıklarımız tarayıcıda bu şekilde göz-, gözükecektir. Bakın H bir e, en büyük başlık etiketimiz, H altı ise en küçük başlık etiketimizdir. Yani birden altıya doğru rakamsal değer artıyor ama e, bizim bu etiketlerde tam tersi olarak başlık değeri e, küçülüyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili hemen örneğimizi yapalım e, sevgili arkadaşlar. Buradan şu kısmı ben siliyorum. Şu kısmı sildim. Tekrar body etiketi arasına gelip H bir etiketini açtım. Buraya birinci seviye başlık diyelim. Şimdi birinci seviye başlığımı ekledim. Altta gelip arkadaşlar ya da yanına H iki yazdığınızda başlık olduğu için direkt e, zaten alt satırda gösterecektir. Yani ekstra tekrar bir iki etiketini kullanmaya gerek yok. Şuraya H iki diyorum. Buraya da ikinci seviye başlık diyelim. Şuradan H üç, buraya üçüncü seviye başlık diyelim. Şurası H dört. Buraya dördüncü seviye başlık. Şurası H beş, beşinci seviye başlık.
En sonda H altı etiketimizi açalım. Bu da altıncı seviye başlığımız diyelim. <clears throat> Bu başlık seviyelerini yazıp projemizi kaydedip sayfamızı derlediğimizde büyükten küçüğe doğru bu şekilde gördüğümüz gibi bakın başlıklarımız oluştu. Birinci ba-, seviye başlığımız en büyük başlık. Gittikçe arkadaşlar ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı en küçük başlık seviyemiz oluştu. Dolayısıyla siz bu etiketleri kullanarak istediğiniz boyutta, yani hoşunuza giden tasarımıza uygun boyutta başlık yazabilirsiniz. Örneğin birinci seviye başlık çok büyük geliyorsa sizin içerik metninize göre H iki deyip ikinci seviye veya üçüncü seviye kullanabilirsiniz. Çok küçük bir başlık oluşturacaksanız da beşinci ve altıncı seviye başlıklarınız sizin için uygun başlık seviyeleri olacaktır. Bu şekilde e, bu direkt bu etiketleri kullanabilirsiniz veya arkadaşlar e, daha sonra göreceğimiz font etiketini kullanarak başlıkların e, boyutlarını yani ve içerik metinlerinin e, boyutlarını, e, size'larını ne yapabiliriz? Kendimiz de belirleyebiliriz arkadaşlar. Başlık yapılarımız bu şekilde. Kapatıyorum. Diğer e, konumuza geçelim. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar paragraf e, başlık etiketleri olacak. Bunlar sevgili arkadaşlar e, şurada tabloda gördüğümüz gibi etiketlerimiz ve bu etiketler arasında e, yaz, yaz, yazılacak yazının aldığı arkadaşlar özellik yani e, efekt ne olacak? Bunların açıklaması yer alıyor. Birinci etiketimiz paragraf etiketidir. Bu paragraf etiketi e, P harfiyle gösterilir. Kapanış etiketi olan bir etiketimizdir. Burada bir paragraf olarak görüntülenecektir. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, biz e, metinlerimizi paragraf paragraf yani konu bütünlüğüne göre, anlamına göre paragraf paragraf oluşturabiliriz değil mi? Örneğin e, Word'de yeni bir paragraf bitti, paragrafınız bitti. Yeni bir paragraf oluşturmak için hangi tuşu kullanıyoruz? Enter tuşunu kullanıyoruz değil mi? İşte klavye, e, web ortamında Enter diye bir şey yoktur. Yani siz Enter'a bastığınızda bir alt satıra e, yazılımsal olarak geçebilirsiniz ama tasarımımızda bu Enter'ın hiçbir fonksiyonu, bir anlamı yoktur. Paragraf oluşturmak istiyorsanız P etiketini açıp kapamanız lazım. Şimdi buradan hemen örneğimizi, paragrafla ilgili örneğimizi yapalım. Şu kısmı siliyorum.
Bununla işimiz bitti. Yaptıktan sonra şuradan paragraf diyorum. P etiketimi açıp kapatıyorum. İlk paragrafımı buraya arasına yazıyorum. Örneğin bugün hava bulutlu. Hava tahminine hava tahminine baktığımızda bu hafta havanın hep bulutlu olacağı gösteriliyor. Yok yazdım. Şimdi burayı sevgili arkadaşlar ben sayfam net gözüksün diye şuraya aşağı alıyorum. Şunun bir anlamı yok. Hep tek paragraf arasında gösterecek. Şu kısmı alıp sevgili arkadaşlar kopyalıyorum. Şu şekilde. Şurayı da şuradan alalım. Maksat e, paragrafımız sevgili arkadaşlar ne olsun? E, bir tarayıcıda bir paragraflık bir yer e, görelim. Şurayı da alıyorum. Şuradan kopyalıyorum. Yani bu şekilde hazır bir içerik oluşturdum. Çal- kaydedip çalıştırdığımda ilk paragrafım bakın burada oluştu arkadaşlar. Burası nedir? Birinci paragrafı. Başına şöyle yazalım. Birinci paragraf. Birinci paragraf yazdım şu şekilde. Şurayı komple gelip sevgili arkadaşlar kopyalayıp yapıştırdığımda burası benim ikinci paragrafım oldu. Bakın ikinci etiketi açmış oldum. İkinci etiketi açarak tarayıcıda gördünüz mü? Kendisi bir paragraf oluşturdu. Şu benim birinci paragrafım. Paragraf arası boşluk mesafeyi ayarladı. İkinci paragrafı oluşturdu. Geliyorum şuradan kopyalıyorum şimdi şu paragraf etiketini. Geliyorum şurası da üçüncü paragrafım oldu. Kaydedip yazdığımda şu şekilde ne oldu? Üçüncü paragrafım oluşmuş oldu sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla H T M L'de paragraf oluşturmak istiyorsanız ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Ee, paragraf yani P etiketini kullanacağız ve paragraflarımızı bu şekilde ne yapacağız? P etiketleri arasına alacağız. Her kullanacağımız paragraf için bir tane P etiketi açıp kapatıyoruz ve paragrafımızı bu kısım arasına yazıyoruz. Alta iniyorum arkadaşlar ya da alta inemem, artık burada B R etiketini kullanayım. Aşağı ineyim gençler.
E, ne yapalım? Kaldığımız yerden devam edelim. P etiketinin e, uygulaması bu şekilde. Bir diğer e, etiketimiz metin biçimlendirme etiketimiz B etiketi. B etiketi İngilizce'de bold kelimesinin kısaltmasından geliyor. İlk harfinin kısaltmasından geliyor. Bold etiketi yani B etiketi arasına yazılan metinler ne olacaktır? Koyu görülecektir. Yani kalın yapma. Word'de kalın yapıyoruz arkadaşlar. Onun karşılığıdır. Hemen B etiketine yönelik bir uygulamamızı yapalım. Devam ediyorum. Bakın şuradan etiketimi, B etiketini açtım, kapattım. Ee, ne yapıyorum? Bu metin koyu. Diğer ismiyle nedir? Kalın olarak yazılmıştır. Programı çalıştırayım. Derleyeyim tekrar. Bakın B etiketi arasına yazdığım metin ne oldu? Normal metinden farklı olarak şurada gördüğünüz gibi kalın olarak yazılmış oldu. Bazen bunu nerede kullanırız arkadaşlar? Hemen şuraya bir B R etiketi daha ekleyeyim. Alt satıra ineyim. Örneğin bu alanda bu alanda sigara içmek yasaktır. Mesela yasak kelimesini koyu yapmak istersiniz. Yani dikkat çeksin diye. O zaman geldim. Yasak kelimesini yazmadan önce B etiketimi açtım, kapattım. Şuraya yasaktır dedim. Ne olacak sevgili arkadaşlar? Yasaktır ifadesi koyu yazılacak. Yani etiketi B etiketinin arasına hangi e, sözcüğü veya e, tümceyi almışsanız o kısmı etkileyecektir. Yazdım. Kontrol S deyip sayfamı derlediğimde ne oldu? Bakın şurada bu alanda sigara içmek yasaktır ifadesi koyu olarak yazıldı. B etiketimin görevi bu şekilde. Diğer bir etiketimiz metni eğik olarak yazmak. Eğik nedir? Yani italik. Arkadaşlar italik kelimesini büyük I harfi veya küçük i harfi yazabilirsiniz. İngilizce alfabesini dikkate aldığımızda ne olacak? İ etiketleri arasına yazılan metin ne olacaktır? Eğik yazılacaktır arkadaşlar. Burada e, hemen bir örnek yapalım. Mesela eğiktir ifadesi nerede kullanılır? İşte alıntı yaparken bir e, yazara, bir bilim adamına işte ait bir söz yazılırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Metinlerimizi italik yazabiliyoruz. Buradan örneğimizi şöyle yazalım. Şuraya bir tane B, B R etiketini açayım. Bir alt satıra tekrar ineyim. Örneğin yazıyorum.
Ünlü bilim insanı insanı kimdir? Einstein. Einstein diye mi yazılıyordu arkadaşlar? Onu şöyle yazarım. Einstein diyelim arkadaşlar. Ee, onun gerçek e, Albert Einstein. Şöyle yazalım. Hani hata yapmayalım diye. Biz de hemen halk diliyle ne yazıyoruz? Einstein yazıyoruz arkadaşlar. Yani Albert Einstein arkadaşlar e, şöyle demiştir. Şimdi metnimi yazdım. Şuraya bir tane B R etiketi ekliyorum. Altta geçip Einstein'ın arkadaşlar ifadesini yazacağım. Ne diyor? Şöyle demiştir. Bunu e, ne yapacağız? Söz alıntı olduğu için hemen i etiketimi açıyorum arkadaşlar. Bakın e, büyük i değil arkadaşlar. Şöyle küçük e, i şöyle yazalım. Hata olmasın. İ yazalım. Evet arkadaşlar. Direkt büyük i yazıyor. Yani italik arkadaşlar. Ne diyor? İnsan, zeki insan karşılaştığı durumlar karşısında fikrini değiştirebilendir. Ne diyor arkadaşlar? Yani bir insan fikrini yeri geldi mi değiştirebilendir. Bunda ne yapıyor? Zeki insan için arkadaşlar, zeki insanın tanımı olarak veriliyor. Tabi sözü ben hemen arkadaşlar kesip kırpıp yani kısaca yazdım. Bunu tam doğru şekilde işte zeki o insanlar arkadaşlar olaylar karşısında e, kolay bir şekilde fikrini değiştirebilendir şeklinde tanımlıyor. Şimdi i etiketi arasına aldığım için bu metin ne olacaktır? Bakın normal metinden biraz daha eğik, yani italik, biraz eğimli arkadaşlar. Belli bir açıyla yazılacaktır sevgili arkadaşlar. İşte biz italik metinleri ne yapıyoruz arkadaşlar? E, bu şekilde i etiketleri arasına alarak metinlerimizi ne yapabiliyoruz? İtalik yazabiliyoruz. Diğer bir örneğimiz sevgili arkadaşlar, etiketimiz Altı çizili yazma etiketi. Bu da underline kelimesinin arkadaşlar kısaltması olan ilk harfi olan U etiketidir. U yani underline demektir. Altı çizili görünmektedir. Burada e, U etiketi arasına yazdığımız ifadeler altı çizili olarak yazılmaktadır. Hemen bir önceki örneğe benzer örneğimizi yapalım sevgili arkadaşlar. Buraya bir tane tekrar B R etiketi ekleyip şurada bu alanda alanda sigara içmek yasaktır dedik. Şimdi yasaktır kelimesini altını bu sefer çizili yapalım. Dikkat çekmek için geliyorum buraya, U etiketimi açıp kapatıyorum. Yani açık e, ve kapalı U etiketleri arasına ifademi yazdım. Ne yaptım? Şimdi çalıştırdığımda yasaktır ifadesi ne olacak arkadaşlar? Altı çizili olacaktır. Şöyle çalıştırdım. Bakın bu alanda sigara içmek yasaktır. İsterseniz etiketleri iç içe, yani birden fazla etiketi bir metne de uygulayabilirsiniz. Mesela ben yasaktır ifadesini hem koyu hem altı çizili yazmak istiyorum. O zaman buraya gelip koyu ifade olan B etiketini de arkadaşlar ne yapıyorum? Yasaktır ifadesine uyguluyorum. İlk açılan etiket en son kapanır. En son açılan etiket de ilk kapanır arkadaşlar. Bakın en son açtığım etiketi ilk kapattım. Yani etiketler şu şekilde birbirini hiçbir zaman kesmemelidir arkadaşlar. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bakın hem yasaktır ifadesine bold etiketi kalın hem de underline altı çizili özelliğini uyguladım. Ve ne oldu? Ee, bakın bu alanda sigara içmek yasaktır ifadesi hem kalın hem de altı çizili olmuş oldu.